Selam, ben lüks konut uzmanınız Mehtap Solak. Bugün Güzelbahçe Maltepe Mahallesi'nde denize 50 metre mesafede olan mülkümüzü yakından tanıyacağız. Giriş katımızda bahçeli, geniş ve kullanışlı 1+1 dairemiz var. Ayrıca bu dairemizin arka tarafında kış bahçemiz de mevcut. Birinci katımızda ise geniş balkona sahip 2+1 dairemiz var. Ayrıca bu dairemiz halihazırda pilates salonu olarak kullanılmakta. İkinci katımızda ise ofis olarak kullanabileceğiniz 1+0 dairemiz var. Arkadaşlar bir de muhteşem deniz manzarasına sahip balkonumuz var. Hadi lütfen birlikte bakalım. Maltepe Mahallesi'ndeki bu mülkümüz Güzelbahçe bölgesindeki bütün kolejlere, özel okullara ve otoban bağlantısına sadece 10 dakika mesafede. 3 ayrı daireye sahip bu mülkümüz yatırım yapmak veya oturmak isteyenler için gerçekten çok avantajlı. Detaylar için ve satın almak için benimle hemen iletişime geçin. Hoşça kalın.